Ne varlığa ne yokluğa, ne açlığa ne tokluğa, huzura ve mutluluğa götürür Allah sevgisi. Huzura ve mutluluğa götürür Allah sevgisi.
Dışarı çıkın.
Gelin dostlar bir olalım, Mevla'ya biz kul olalım.
Onu çekme abi ya.
Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla yanmayalım. Gelin dostlar bir olalım, Mevla'ya biz kul olalım. Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla yanmayalım.
Efendim.
Elbette nefs istemiyor Allah'ın emirlerini, tutalım mürşid elinden, kıralım nefsin belini. Tutalım mürşid elinden, tutalım nefsin belini. Gelin canlar bir olalım, Mevla'ya biz kul olalım. Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla yanmayalım. Gelin dostlar bir olalım, Mevla'ya biz kul olalım. Yarın mahşer meydanında pişmanlıkla yanmayalım.